Merhabalar, ben Abdullah Ormancı. Uzun zamandır video yapmıyorum. Umarım özlenmişimdir. Ben sizleri özledim, o yüzden tekrar geldim. Şimdi bugünkü konumuz şu. Hayatta belirli bir amaç doğrultusunda yaşamak insanı daha mutlu ediyor. Bu kimin sözü? Einstein'ın sözü. Biliyorsunuz dünyada en zeki insan olarak tanımlanır kendisi. Hatta atomu bulan, atomu parçalayan kişi. Einstein diyor ki az önce de söylediğimiz gibi hayatta ben tespit ettim ki amacı olmayan, yani bir şeylerle uğraşmayan insanlar daha mutsuz olduğunu gördüm. Ben kendi hayatımda bunu baz aldım, düşündüm ve evet böyle video yapma gereği duydum. Evet gerçekten de hayatta belli bir amacı olmayan, belli bir şeylerle uğraşmayan insanlar daha mutsuz, uğraşmadığım zaman daha mutsuz oluyorum. Mesela bir kitap okumak, mesela bir şeylere yatırım yapmak, mesela yeni bir şeyler öğrenmek, bu tür videoları izleyerek kendimize bir şeyler katmak. Bu gibi meşguliyetler, mesela spor yapmak, önemli şeyler için hayatınızda mutlaka bir yer edinmesi gerekiyor ki şöyle, bu kitap okuma bahsine gelince, bu kitap okumanın bir faydasını ben size söyleyeyim mi, kendi tecrübe ettiğim. Bir işe, bir girişime yöneleceğiniz zaman o girişimde okumayan bir insana göre daha dikkatli, daha başarılı olma ihtimaliniz artıyor. Neden? Çünkü siz kitap okuyarak analitik düşünce diye bir şey var. Yani analitik ne demek biliyor musunuz? Şimdi diyelim ki bir %60 gören bir insan var, değil mi? Gözlerinde sorun olan. Bu insan mı yolda daha iyi yürüyebilir yoksa %90, %100 gören insan mı yolda daha iyi yürüyebilir, değil mi? Ya da karşı uzağı daha iyi görebilir. Evet, aynı bu şekilde siz kitap okuduğunuz zaman beyninizin algıları açılıyor ve riski ona göre hesaplayabiliyorsunuz. Bir işe girmeden önce uzağı görebiliyorsunuz. Size ne kadar kar sağlar, ne kadar zarar sağlar, zarar getirir. Onu görebiliyorsunuz ve ona göre giriyorsunuz. Ve hangi işin başarı, hangi işin risk oranı, zarar oranı daha yüksek, bunu hesap edip o şekilde artıya çevirebiliyorsunuz kendinize. Yani şu an kitap okuyorsun, kimse sana para vermiyor ama emin ol, bu kitap okumak gün gelecek sana çok şey verecek. Günde yarım saat de olsa okumak gerekiyor. Ve son olarak başta da söylediğimiz gibi hayatta gerçekten mutlu olmak istiyorsan bir şeyler için yaşa. Sizleri seviyorum. Ben Abdullah Ormancı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.